Hoş geldiniz arkadaşlar. Akın Kılıç kanalındayız. Bugün sizlerle birlikte Age of Empires dört oynayacağız arkadaşlar. Beta testi açılmış. Şu ortada dönen sağa sola giden yazıyı da görüyorsunuz. Technical Stress Test. Beta testini yapıyoruz. Toplam dört ırk, dört map açık. Irklarımız şunlar. İngiliz, Çinli, Kutsal Roma İmparatorluğu, Abbasi Hanedanlığı. İngilizler basit olarak gösterilmiş. Bir yıldız verilmiş zorluğa. En kolay ırk olarak seçilmiş. Ee, baktığım kadarıyla kışlarında İngilizlere özel e, şey var. Bir geliştirme var. Silahşörler yani Man at Arms'lar artı iki zırh kazanıyor. Hem birinci zırha hem ikinci zırha. Bu arada ikinci zırh Türkçe çeviride menzilli zırh olarak gösterilmiş. Birinci zırh ise yakın dövüş zırhı olarak gösterilmiş. Ee, başka ne özellikleri var? Köyden, şehir merkezinden daha fazla ok atıyorlar. Tarlalar bir tık daha iyi. Daha ucuza inşa ediliyor ve bir tık daha hızlı topluyorlar bu ırkta. Okçuluk tabii ki önemli. Uzun yaylıları var arkadaşlar. Ok yağmuru ve kamp kurma yetenekleri var. Kamp kurunca kendi canlarını iyileştiriyorlar. Ok yağmurda aktif ettiğinizde bir süre saldırı hızı kazanıyorlar. Onun dışında başka ne yapıyorlar? Bir şey daha yapıyorlardı bunlar. Ha, süvari hücumlarını savuşturmak için bir tane daha yetenekleri var. Bir sürü de yetenekleri var. üç tane yeteneği oldu toplam. Yere kazık dikiyorlar arkadaşlar. O kazıklara gelen süvariler stun yiyor galiba ama bu oyunda içinde çok düzgün çalışmıyor. Onu daha yapamamışlar. Arbaletçiler de zırh karşıtı birimler. Bun, bu arada bunu şey denemedim. Acaba bu arbaletçiler e, okçulara karşı güçlü mü normal okçulara? Yani bir şey görevi görür mü? O Age of Empires ikide vardı ya. Böyle kalkanlı bir tane mızrak atan adamlar vardı. Okçulara karşı iyiydi. Age of Empires ikiye çok benziyor arkadaşlar bu arada oyun. Age of Empires ikinin kötü bir D L C'si gibi. Ben hiç beğenmedim. Şöyle bir şey var. Abbasi Hanedanı yazıyor. Kutsal Roma İmparatorluğu yazıyor. Bu İngilizceden çevirimi bilmiyorum ama <clears throat> ee, bu acaba ırklar ırk değil de imparatorluk olarak mı gelecek? Yani mesela bir Büyük Selçuklu İmparatorluğu, Hun İmparatorluğu, ne bileyim İngilizler'de İrlanda Krallığı, İskoç Krallığı şeklinde ayrılıyor mu acaba böyle? Irk değil de devlet mi var yani? Onu da bilemiyorum tabii. yirmi ırktan çıkacak diyorlar oyun. yirmi ırk az bence. Ya oyuna şey bile koymamışlar. Bakın benim Age of Empires oynama sebeplerimden biri gerçekten. Bana şu açıdan çok iyi hissettiriyorlar. Böyle şehir merkezlerini geliştirince, birimlerinizi geliştirince mesela Age of Empires ikide atıyorum. Knight yapıyorsunuz, şövalye. Basıyorsunuz Cavalier oluyor. Basıyorsunuz Paladin oluyor ama öyle bir değişim geçiriyorlar ki hani anlıyorsun bu birim güçlü, bak üzerine geldi diyorsun ki eyvah. Bu şekilde geliştirmeler olsun isterdim. Oyunda birazcık var ama çok belli olmuyor. Yani hiç iyi hissettirmiyor. Bir deve deveyi geliştirme var böyle. Develi birim var Abbasilerde. Onun altın zırh kaplanıyor da o bile o kadar iyi hissettirmiyor yani. Bu benim için önemli bir ayrıntı. Hadi artık oyuna geçelim.
Evet arkadaşlar, sonunda başlayabildik. Age of he. Arkadaşlar koyunlar böyle değiştirmişler. Bakın hemen arkamıza takılıyor, biz bir şey yapmıyoruz. Ve arkamıza takıldıklarını hızlı koşuyorlar. Normalde çok yavaş koşuyorlar. İlk değişen olaylardan biri. Hemen onu söyleyerek başlayayım. Şimdi burada tabii öncelikle bir ev kuruyorum. Ee, nüfus sekiz kişilik şu an. dokuza git-, gitmek üzere. <clears throat> Ee, çıkan işçileri de hemen ete yolluyorum. Çağ atlamak için, e, dört yüz et, iki yüz altın lazım. O yüzden böyle bir açılış yapacağım. Evi kuran işçiye de hemen şey emredeceğim. Öncelikle şu koyunları alalım da. Ne oldu bu? Koyunlar gitti. Koyunlar gelin. Heh. Nasıl bana geçti ya? Bu geçme mekaniği de birazcık değişmiş sanırım. Buna hemen bir tane maden kurduracağım. O da altın toplasın. iki yüz altına ulaşmak için. Aa, inşa etme. Ya ooo. Ben de inşa etti sandım. Tüh, geri kaldık. Bu çıkacak mı? Ha, bu devam ediyor süresi. Dolduğunda hazır halde bekliyor. Okey. Tamam, geri düşmedik. Bu arada işçiler de çıkmaya devam ediyor. Ben de Scott'u gezdirip coinleri toplamaya devam edeyim. Ee, bunların coinleri biterse çünkü sıkıntı yaşayabiliriz. Ya içeri girme artık, dur ya. Reisler ne yapıyor? Age of Empires ikinin aynısı arkadaşlar, anlatmaya gerek yok ya. <clears throat> Kötü bir D L C gibi. Grafiklere bak. Grafikler şu an düşük ayarda gerçi ama F P S'imi görüyorsunuz. Daha optimize edilmemiş oyun. Böyle çıkmasın lütfen ya. Çok kötü şu an cidden oyun. Şimdi burada yapmak istediğim şey hızlıca ikinci çağa geçmek. dört yüz et, iki yüz altın ve birkaç tane de basılmış işçi bulunursa ee, hızlıca ikinci çağa atlayacağız. Çağ atlarken burada bina yapıyoruz. Gösteririm onu da. Bunların coinleri bitmek üzere ya. Şu yukarıdaki geyik işaretlerinin oraya kaç tane mil atayım. Bir tanesi gelsin şöyle. Bu ne yapıyor? Bu gerçi coin getiriyormuş ya. Bununla coinleri getirsin bakalım buraya. Az kaldı bu arada, atlayacak gibiyiz. Bina yapacağız.
Meclis binası yapacağım. Daha hızlı e, okçu basıyor. Okçularla birlikte minik minik bir rush deneyelim. Yayında görmüştüm. Adam okçulara op yazmış. Bakalım gerçekten de oplar mı? Çağ atlattıracağım. Şimdi paramız falan hiçbir şeyimiz kalmadı. Hemen e, yarısını oduna, yarısını da şey yollayacağım. Ete yollayacağım. Çünkü okçular et ve odunla çıkıyor. Oradan sonra da başlasın rush zaten. Hemen şu işçiye birkaç tane ev yapalım. Sınıra ulaşıyoruz. Şimdi buranın odunu bitiyor, evin yanındaki odunlar. Şu aşağıda bayağı bir sık bir ormanlık var. Buranın tam böyle yuvarlak böyle körfez gibi bir kısmına şuraya mı yapsak? Yok, şu üst kısmı yapacağım. Şuraya oduncu atıyorum. Devam. Odun, et, odun, et. Evet, güzel gidiyoruz şimdilik. Çağ atlamak üzereyiz. Çok az kaldı. Hemen sürekli işçi ve okçu oluşturacağım. Binayı kurdu. Bastım hemen okçuları. Evet, acaba erken atladık mı ya ikinci çağa? Adamlar pek oynamayı bilmiyorsa e, bayağı zarar vereceğim okçularla. En azından bir on tane işçisini falan alsam bir kişinin worth'tür diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Bu arada kim hangi çağda hemen bakalım da bir. Şimdi şey yok. E, adamların skorlarını gösterme yeri yok. Henüz daha koymamışlar onu. Ama hangi çağda olduklarını görebiliyorsunuz en azından. Okçuları da çıkardık. Şimdi bir grup okçu olduktan sonra yollayacağım. Yani en azından şu işçileri iki atışta veya tek atışta öldürürlerse daha iyi olur. Üçüncü atış atmak genelde sıkıntı oluyor. Kaçırıyorlar.
Burada şu oduncunun geliştirmesini de yapayım. Bu yetenek işi ne yapıyordu? Kesme hızını arttırıyor. Yani toplama hızını değil de ağacını kesmek için bir iki saniye vurmaları gerekiyor, onu hızlandırıyor. Okçuları yolladık. Şimdi durmadan okçu spamlamak için e, bitmeyen bir ekonomi yapmam lazım. Ve ekonomiyle çok ilgilenmeyip okçularımla ilgilenmem lazım. O sırada bozulmamalı. Hemen şu hayvanları da toplamak için mil yapayım. Olabildiğince etraftaki kaynakları topluyorum. En son çalıları, ondan sonra da artık şey yapmaya başlıyorum. Milleri kurmaya başlıyorum. Farmları. Bu arada bu okçularım düşmanın şu tarafına yakın gelsin diye oraya mark attım. Bunları C T L bire koydum. Her bire tıkladım ve bunları rahat rahat alacağım. Hemen burada minik bir ekonomi geliştirmesi yaptım. Milde. Bu arada okçulara bakalım ne yapıyorlar bunlar. Zarar vermeye başlıyoruz. Evet, yavaş yavaş. Buraya cevap veremezse veremedi. Verirse zaten muhtemelen yeneceğiz. Çünkü takım arkadaşlarımdan pek ümitli değilim. Kötü oynuyor gibi benim geldiler. Hemen şurada iki tane işçiye darladım. Bir tanesini aldım hatta, bir iki tanesini de. Şöyle ekonomiye devam. Durmadan okçu çıkarmam lazım. İkinci binayı atsam mı? Yok, gerçi kaynak şu an yetersiz. Bu ne yapıyor? Kule mi kuruyor? Kule yapıyor. İlginç. Askeri yok sanırım. Kule yapmaya göre çaresiz. Buradan sonra <clears throat> hallederiz. Bu arada bir tane daha kule yapmış ve kuleye okçu basmış. Bu oyunda kule yaptıktan sonra içine okçu bas geliştirmesini yapmanız gerekiyor. Bu arada askeri de varmış bu adamın ya. Bu adam benden iyi durumda olabilir şu an. Şöyle arkadan gidelim de okçu kulesi çok kötü oldu. Ne yapalım şimdi burada? Devam. Bu adam bizim yanımıza şey kurmuş. Altın yeri kurmuş. Bizim bayağı okçumuz vardı. Bizim okçular o kadar uzağa gidiyor ki oraya gidene kadar adam savunma basar herhalde. Gördü çünkü benim ilk dalgayı. Yani ben olsam basardım en azından. Şöyle şuradan gelin, burada da okçu sıkıyor. Nerede abi bu işçiler? Eyvah. Eyvah. Kaçamayız burada, çok hızlı geliyorlar ya. Şey yeteneğimi kurdum da basamadım. Çalıştıramadım orada kazık kurma yeteneğini. Burada bir kısım daha okçu var da bunun işçileri nerede? İşçilerini bulamıyorum. Sıkıntı o.
Hemen şuraya da bir oduncu atayım. Bu arada oyun devam ederken takım arkadaşlarımın hiç alakası yok oyunda yani. Oraya tüm adamlar beni durdurmak için asker gönderdi. Bizimkiler ne bir saldırı minik ne bir şey yapıyorlar. İnşallah ekonomi kasıp dörde falan gidip hızlıca <clears throat> kasılmaya oynuyorlardır. Eğer bilmiyorlarsa çok sıkıntı. Çünkü üç tane adamlar adam yolladılarsa oraya muhtemelen yenileceğiz. Farkındalar yani, oyunun map'e bakıyor millet. Burada diğer askerler de gelmeye devam ediyorlar da bayağı uzun bir yol koşuyorlar. O yüzden o çok sıkıntı. Ya bu map at map'iydi aslında. Benim at oynamam lazımdı da. Bir tane yayında gördüm. Adam okçu op demiş. Sadece okçu spam yapın demiş. Bir deneyelim dedim ben de. İngilizlerin okçuları da güçlü. Hadi bakalım. Orada iki üç tane işçi öldürsek gene kârdır. Anlamlı bir kalabalığa uğraş, ulaşmaya başladık yavaş yavaş. Kaç kişi olduk ya bir? Eyvah! <laughs> Hayır! Ya okçuyu kaçıramıyorsun da ya. Bari şöyle geri çekile çekile minik minik kayıtlayalım orayı. Burada takım arkadaşlarımız oturmuş sur kuruyorlar abi. Sur ne ya? Gözünü seveyim. Sur sizce Age of Empires oynarında işe yarıyor mu? Hiç siz sur kuran oyuncu gördünüz mü profesyonel şeyde? Anca böyle minik palisade o dediğimiz odun şeylerden kuruyorlar. Onu da etraf tam kapatmak için değil yani. Böyle adamlar town center yakın geçsin de hasar yesin diye kuruyorlar.
Oyun devam ederken geleceğimizi hiç parlak görmüyorum. Bizim kaynaklar bayağı taşmaya başladı bu arada. Birkaç tane daha şey kuracağım ileride. Ee, okçu çıkarma yeri falan. Daha fazla, daha hızlı çıkartalım. Vallahi bizimkilere girdiler de adam direnç bile gösteremiyor ya. Tüm askerlerini verdi. Benim oraya bir minik destek atmam lazım da ben nasıl atacağım? Bakalım. Ha, bizimkisi onu mor sonunda gördü. Bunlar buraya minik minik saldırı yapa dursun şöyle. Zarar verelim. Adam şövalye basmış burada. Şövalyeyi aldık hemen. Okçular güçlü bence topluluk halinde bayağı ya. Gene şövalye çıktı. Zor kesiyoruz ama şövalyeyi bak. Eyvah, gene geldi. Şey, yeşillere saldırttı, adamları çağırdı. Yapacak bir şey yok. Bu arada şey kurdum. Relikleri toplayacağım birazcık. Relikler boyunda dakika başına gold veriyor. Bir relik elli gold veriyor herhalde dakika başı. Ona göre hesabını yaparsınız. beş tane toplasanız mesela iki yüz elli gold. Bu arada dördüncü çağda bir geliştirme var. Yine onu söyleyeyim. E, relik, topladığınız relik başına tüm kaynaklardan artı otuz veriyor dakika başına. Yani relik bayağı önemli olmuş bu oyunda. Reliklerinde de kutsal emanet var ya, hani bu rahipler toplayıp şeye koyuyor, manastırları koyuyor. Onlardan bahsediyorum. Daha seri ordu basmak için birkaç tane daha ev kurdum. Ya minik bir orduyla gidiyoruz da yani. Gidiyorum gözüm arkada valla.
Eyvah! Bizimkilere gene saldırıyorlar. Yok ya. Buradan lose'umuzu aldık bence direkt. Gerçi şeyler şu açık mavilerle <clears throat> e, nispeten sarılar biraz zorluyor da yani bizimkiler hiçbir şey yapmıyor ya. Onlara desteği de ben yolluyorum sürekli. Ben sürekli destek yollarsam kim saldıracak? Ekonomimiz batıyor. Neyse şuraya iki üç tane daha mil atalım da. <clears throat> Hadi bakalım. Şunlar toplayalım da şunları. <clears throat> Ordu sayımız az ya. Ben birkaç tane mızraklı, genelde uzun okçulu, bir arada bir iki tane mızraklı falan koyarım. Şurada birkaç tane ev atalım da daha hızlı basalım. Kaynaklarımızı yeterince verimli kullanamıyoruz. Bak iki bin etimiz var, hiç kullanamıyoruz şu an. Daha fazla bina yapalım da daha seri basalım. Üretim hızımız yetmiyor. Age of Empires ikide ben profesyonel oyuncuların maçlarını izlediğimde geldi kaynaklarını çok iyi kullanıyorlar. Hiç birikmiyor orada kaynakları. Sadece çağ atladıklarını bitiyor da bu ağır şövalye basmış ya. Of, kale male de kurmuş. Buna artık girmemiz imkansız bu arada. Bunu kuşatma aleti falan götürmek lazım da ben çok geç kaldım kuşatma aleti falan yapmaya. Şöyle birkaç tane şey daha kuralım. Daha kuşatma aletini geç, savunmak için adam akıllı ordumuz yok. Şu an mesela sarılar bir anda girse ne yapacağımı bilmiyorum. Eyvah, adam arkaya şey de basmış ya, böyle garip ateş eden bir şeyler basmış. Siege Workshop'tan. Bu arada güzel tarlalarda güzel bir şey oluşturduk, görüntü oluşturduk. Böyle simetrik olunca bayılıyorum ben. Gene bir grup asker basıp yolladım. Ya askerlerimiz güçlü aslında da hiç destek yok ki. Aha bizimkine giriyorlar morlar. Katapult matapult getirmiş sarılar. Sabahtan beri zaten hiç görmedik sarıları. Kırmızıları hep açık mavilerle savaşıyoruz genelde. Şu an belki açık mavi tek başına şöyle süpürme harekatı başlattı yeşillerin oradan. Süpürebilir belki bize. Bir de yanında arkadaşları var yani. Buradan luzladık maçı galiba ya. Bunlar çünkü direnç gösteremiyor hiç. Dostlarımız.
Oho, sarılar buna girmiş, bu hiçbir şey yapamıyor. Adamlar sabahtan beri surları dövüyor. Hiç asker basamadım ya. Mızrak mızrak bir şey bassaydım. Mızrak ucuz. <clears throat> Sarılar da G G. Son ordularımıza basıp artık F F'imizi verelim. Son bir savaş yapalım da bari. Evet, buradan sonra bunlar da öldükten sonra arkadaşlar <laughs> ben mental olarak suru veriyorum. Belki bir ihtimal yani olmaz da olursa diye geri döneriz diye de oyna, oyunda kalmaya devam edeceğim. Hadi bakalım. Birkaç tane relik yerleştirdik aslında şeye. Yani böyle adamlar biraz direnç gösterse o, o sırada biraz kasılabilsem de yok. <laughs> Yakıp bittiler ya. Ezdiler geçtiler. Şu son orduyu da yollayalım. Daha sonra oyunumuzun sonuna gelelim. Artık son savaşa doğru ilerliyoruz. Ordumuz bir hayatta kalma mücadelesi verecek. Bayağı da kalabalıklar ama çok tatlıları var. Ama benim önümde mızraklar var. Belki kazanırım. Çok zarar vereceğimi düşünüyorum. Ve Allah Allah nidalarıyla. Haydi. Haydi mızraklılar, haydi okçular, göreyim sizleri. Önce katapultları bir kısmını yollayayım da şöyle minik. Gördü adam şu an. Evet, savaş başladı. Ne yapacağım bakalım. Okçularıma karşı zayıfsın kardeşim. Zayıfsın, bir şey yapamam. Aa, kırmızılar da burada. Kırmızıları unuttuk. Eyvah. Kırmızılar da Roma almış galiba. Öndeki lens kartlar var. Hadi bakalım. Aa. <laughs> Age of Empires dört arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi de oyun Age of Empires ikinin kötü bir D L C'si gibi adeta. Hiç güzel değil. Hiç keyifli değil. İnşallah böyle çıkmaz. Bir tık daha iyi çıkar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İstek videolarınız varsa, soracak sorularınız varsa yorum bırakırsanız cevap vermeye çalışacağım. İyi günler. Age of Empires dört çıkacak sonunda. Bok gibi yapmışsınız. Bir tık daha uğraşsanız olmaz mıydı?